talip niyeti düzeltirse ve sadık ve halis olursa ve zikre de devam ederse teskiye hasıl olur. Kötü huyları iyi huylara dönüşür. Tevbe ve bağlanma nasip olur. Dünya sevgisi çıkar ve sabr ve tevekkül ve rıza hasıl olur. Bunlar kendini âlem-i misalde müşahedeye vesile olup her latife için bir nur müşahede eder. Böylece seyri afaki tamam olur. Bu seyir hakikatte salikin kendindedir. Kendi kalbindedir. Salik seyrini alemi misalde görür. Talip fena ve bekaya kavuştuktan sonra mürşide uyması lazım gelmez. Talip vilayet yoluyla yaklaşmaktan nübüvvet yoluyla yaklaşmaya ulaşması caizdir. Talibe lazım olan edepler. Talib olmayan kimse talib olmayı istemelidir. Bu istekte büyük nimettir.